İlk günden itibaren
Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran, toplantı sonrası yazılı bir açıklama yaptı. Duran, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen Yüksek İstişare Kurulu toplantısında aile kurumunun güçlendirilmesi ve aile bireylerinin sanal kumar, bahis ve bağımlılık gibi tehlikelerden korunmasının önemine vurgu yaptı. Bu konuda alınan önlemler ve gelecekte atılması gereken adımlar ele alındı.
getirdik.
Toplantıda Türkiye'nin nüfus artış hızındaki düşüş ve artan boşanma oranları gibi aile yapısını tehdit eden sorunlar da masaya yatırıldı. Bu durumun milletin bekasını etkileyebileceği belirtilerek çözüm önerileri üzerinde duruldu. Toplantıda Kıbrıs'taki güncel gelişmeler de tartışıldı. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki güçlü bağların altı çizildi ve Türkiye'nin Kıbrıs Türk'ünü hiçbir koşulda yalnız bırakmayacağı vurgulandı. Ayrıca K K T C'nin enerji, su, sağlık ve savunma alanlarında önemli ilerlemeler kaydettiği ifade edildi.